Düzce Belediyesi tarafından koronavirüse karşı üretilen maskeler vatandaşlara dağıtılması için mahalle muhtarlıklarına teslim ediliyor.
Hoş geldiniz. <laughs> Başkanıma mı veriyorsun? Ha, tamam. Evet, nerede muhtarım? Evet. Evet. Düzce Belediyesi olarak ziyaretinize geldik. İyi Ramazanlar
Maske dağıtım çalışmalarına katılan Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli, Düzce'de vatandaşların sağlığı her şeyden önemlidir. Üretime başladığımız maskeleri belediye personelimiz ile birlikte mahalle muhtarlıklarına teslim ettik. Vatandaşlarımız maskelerini muhtarlıklara gelip alabilirler. Ayrıca uğradığımız mahallelerde vatandaşlarımıza da maskelerimizi dağıttık diye konuştu.
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hayırlı günler dilerim. Sağ olun efendim.
Bir de öyle geçelim.
Tamam.